Kırmızı saç teli çıktı. Galiba bu saç teli değildir.
Mehmet'in saçı.
Mehmet'in saçı mı? Anne, Mehmet'in saçı pembe anne. Burada bir adet toka çıktı. Dedim tokanı da şöyle alıyorum. Şöyle. Oo, ama bunlar sim kız, sim her tarafım sim etti. Allah seni yapmasın. Allah seni bu. Neyse dur, bunu şey yapmayacağım. Bir adet salatalı sabun geldi. Şöyle göstereyim sana. Oo, hıyar. Oo. Oo. Kim gibi kokuyor biliyor musunuz? <laughs> Oo, hıyar. Bir tane adet şirin çıktı. Çalışkan şirin. Fok balığı çıktı. Oink oink. Fok balığı biliyorsunuz, fok balığı ünlüdür yani. Ünlü bir fok balığı bu. Minyonlardan çıktı. Bu minyon, ben bu minyonu biliyorum. Thor. Araba çıktı. Evet canım. Burada da bir şey çıktı. Bunda halay çekmen yok mu? Kurbane, kurbane. Halay mendili yollamış anne bana.
Halay çekeriz.
Halay çekeriz. Oo, burada bir tane çanta çıktı. Bu çantada ne var? Bakalım içinde ne yazıyor? Merkür ama cellat olan. Kedi çıktı içinden. Ben yanlışlıkla... Bir tane daha çıktı. Bu ne? Bu ne ama ne olan? Bu da saksı. Saksı. Aa! El kremi çıktı. Roz Turka. Aloe veralı nemlendirici çıktı. Şu açıyorum. Evet. Güllü. Güllü güllü. Bu çıktı. Evet. Ya ne ama ne çıktı? Allah Allah. Piko. Deniz kabuğu. Deniz kabuğu. Aa, midye göndermiş arkadaşlar, midye. Dur yiyeyim. Ahmet Zahit der Ahmet. Bu ne? Al işte. Oğlum ben bu slime'dan kaçıyorum. Bu slime niye beni bulup duruyor? Her yerde slime var. Açıyorum. Aa, yapma kiti mi gönderdin kız? Ya arkadaşlar ama hep slime yap. Piş celloş. Bu slime tarifi. Aa, içine slime tarifi koymuş. Slime tarifi. Burada bir tane kutu var, içindeki notu sonra özel olarak okurum. Büyük ihtimalle özel bir not. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, ben slime yapmaktan bıktım. Bıktım. PVA slime yapıştırıcısı.
Slime aletleri. Burada böyle tarif var. Burada da sıvı yapıştırıcı slime var. Üstünde de benim amcamın çocuğunun kızının, oğlunun karısının, evladının çocuğunun karısının, çocuğunun eniştesinin, baldızının karısının Mona Lisa var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane slime yapmak için kutu var. Evet. Şimdi tarife bakacağım. Kısaysa hemen tık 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 yapıp çıkacağım bu işin içinden. Sena 36'cığım teşekkür ediyorum öncelikle bir tane. Şimdicik ilk olarak bir tane kap al. Abi kap. Sonra sana bir tane tutkal gönderdim, onları sık içine. Ama kızım ya yeter da yeter ya, ben yapmak istemiyorum slime ya. Yapmayayım ben. Yes! Yapmayayım yapmayayım. Yes! Bitti mi bitti mi bitti. Wow! Wow! Slime arkadaşlar vallahi bıktım. İğrenç bir şey. Elim oynuyorum sanki sümük gibi ya. Ben sümüğümle oynarım, slime'la oynamam ya. Vallahi sevmiyorum arkadaşlar. Ben o şeyi seviyorum. Kumlar vardı ya, kumlar. Onu çok seviyorum ben. Neyse. Halay mendilimiz de var. Halay çekeceğimiz zaman direkt buradan tık şıp alıp da hop çık toç hop bak hop gitti. Omar Almaz. Teşekkür ediyorum. Onur Elması neyi oluyorsunuz? Ferhat'a teşekkürler. Yap diyor. Ya Allah aşkına yaptırmayın. Ya bıktım.
Yaparsan çok kargo var, açamazsın.
Bıktım lan! Lan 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 duramadım. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar iyi misiniz? Oğlum bu tripod gene... Aa! Anne! Hubi ile kim oynadı en son?
Neyle?
Hubi ile, uzaylıyla.
Mehmet.
Evet arkadaşlar, Mehmet'i keşke bugün hiç eve almasaymışım. Hubi'nin boynunu kırmış. Oh, bu çocuk beni çıldırtacak. Lan sen de dön artık lan. Heh. Arkadaşlar Hubi'mizin boynunda bir hasar var şu anda. Mehmet seni bir daha eve alırsam görürsün sen.
Video çekmişti.
Video çekti değil mi? Bunu o yapmadıysa var ya şerefsizim bak. Bunu o yapmadıysa hiçbir şey bilmiyorum bak. Bu çocuğu şimdi ben nasıl tamir edeceğim? Gerizekalı Mehmet ha? Usta dokunduğu zarar. Lan sen ne diyorsun lan yerinde? Bak şimdi çok sinirlendim bak. Bak şimdi ne biçim sinirlendim. Ama kardeşim sen şöyle dön dur. Heh. Evet. Bu az önce duruyordu. Oğlum ya. Yattım size diyor. Bir daha oğlum Mehmet sana hiçbir şey yok, hiçbir şey. Allah'ın ayısı, jölevet. Oh bir öylesin bir böyle. Oh gri. Gri Mehmet. Şimdi sen nasıl dalga geçeceğim sen gör.
Oo, Hubi'ye bunları yapan ha? Şimdi görürsün sen. Ya ama ya. Bu çikolataların hepsini ben yiyeceğim. Sen de bok ye. Oh. Slime yap diyor. Arkadaşlar şu Allah'ın belası sabitleyici şey, video şeysi bir dursa. Evet. Aa, TikTok bana ödül göndermişti. Ödülün içinde böyle bir şey vardı. Bak bak bak. Ben böyle sinir olduğum şeyleri ne yapıyorum biliyor musunuz? Bak bak. Gördünüz mü? Böyle yapıyorum. Şu an çok sinirlendim. Yani şöyle durmazsa ağzına tükürürüm bak. Evet. Hubimizin boynunda hafif hasar var arkadaşlar. Biz bunu bir şekilde düzeltmeye çalışacağız. Mehmet bunu büyük ihtimalle kafasını falan çevirmeye çalıştı. Aptal, aptal. Kollarına bakalım bir şeyler var mı? Hubi iyi misin? Abi ne yaptılar sana? Hubi. Hubi ne yaptılar? Marslı. Marslı o bu, Hubi değil. Ne yaptılar sana Marslı? Abi senin boynuna ne oldu? Kim yaptı? Ayı Mehmet. Nasıl ya? Oğlum Hubi neyse ben yaparım bunu. Yaparız yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yaparız dostum. İşte insanın ayı arkadaşlar olunca böyle oluyor. Evet. Boynu. Çocuğun boynunu ne yapmışsın sen şerefsiz? Hubi'yi fırlattı mı? Kim yapıyor bunu ya? Nasıl ya? Tamam ben ona hayatın ayarını vereceğim, siz rahat olun arkadaşlar. Ben bu oldu ya, aynısını onun boynunda yapacağım böyle. Boynu böyle gezecek böyle. Boynu bükük pet şişesi gibi gezdirmezsem seni gör. Neyse Hubi'yi bir kenara koyduk. Bak şimdi. Şimdi Hubi ile birazcık sohbet edeceğiz. Slime yap diyor. Arkadaşlar iğreniyorum. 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 Hubi. Hubi abicim gel sen otur otur gel. Gel gel. Gel abinin yanına. Gel. Ne yaptılar sana anlat. Anlat, kim yaptı? Hangi ayı yaptı onu? Tamam halledeceğiz. Hubi ile böyle konuştum ya arkadaşlar. Ben şimdi Hubi ile onunla konuştuğumuz bir dil var. <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Aklıma nereden geldiyse birdenbire. O niye olmuyor? Bunu bir açarsam var ya. Niye açılmıyor?
Anne! Ama gerçi senin tırnağın şey oldu, doğru. Üf, nasıl açacağım şimdi ben bunu? Çekeceğim, çekeceğim. Hubi ile onunla birlikte kendi dilimizde konuşacağız. Kendi dilimizde. Hubi ile kendi dilimiz. Hubicimle. Hubiciğim. Hocam. Marslım benim be.
Açma, sonra yaparsın. Balonumu yapma. O benim balonumdu. Ama onu bana almıştı.
Ben sana alırım alırım, gene alırım. Alırım annem, alırım ben sana. Evde var. Var var, evde var. Hep aynı yalanlarla beni var ya. Ne istediysem almadınız lan anne. Ama gerçi aldın lan sen. Sen aldın. Senin hakkını yemem. Var anneciğim var, evde var.
Elinde iğne çatal.
Eğer anneniz size evde var diyorsa yoktur. Aldırın onu. Gördüğünüz yerde ne yapışıyorsanız aldırın. Almazsa söyleyin, ben size alırım. Vallahi alırım. Ben eğer alışveriş merkezinde anneniz size bir şey almazsa, ben orada görürseniz gelin bana deyin ki ben bana bunu al lan de. Ben almazsam da görün. Almazsam da Instagram'ımı silerim bak, o kadar. Ama çok da büyük bir şey olmasın yani.
Tamam, ben bir şey
Arkadaşlar ben bunu açarsam çok güzel şey olur.
Evdeyim. Gel Deniz yayın yapıyor.
Aa, anneciğim.
Yayında bebeğim.
Yayında mı? Kim o? Kim bu ya yayında ben telefon? Buse mi? Alo. Tamam. Tamam hadi. Al bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Aha. Lan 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 lan. Şimdi Hubi ile arkadaşlar kendi aramızda konuşacağız. Siz anlamayacaksınız ama biz kendi aramızda konuşacağız.
Asıl lan ne oldu lan sesime? Lan asıl mı? Anne lan sesime ne oldu lan?
Marslı.
Hadi lan sekaçı mefekato. Çantamın kanadı var, çantamın kanadı var. Lan ne oldu? <laughs> Sesime ne oldu lan?
Oha! Sesim yerine gelsin. Ev lan artık yeter. Deniz üstü köpürür. Au!
Kafası yeni geldi şimdi. Kafası yeni yeni geliyor. Lan ne bu lan? Oğlum keşke 20 tane falan alsaydım ya.
Kan seni sevmek isterim. Hubi hubi. La bu ses ne lan? Ne? Oğlum çok güzel lan ses. Ben bunları hep çekerim. Hep çekerim hep. Helyumcu cellat. Helyumcu cellat. Helyum helyum. Dur. Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınıza olsun. Kimsenin kimsesi değil ha. Arkadaşlar sesim gitti lan. Ya müptezel oldum helyumun. Bitmesin ya, bitmesin. Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım. Arayıp bulamadım o şarkıyım. Sesim düzeliyor. Şu an düzeldi mi? Lan sesim gitti lan Tülük. Tülük. Tülük müdahale ol.
Bir daha başla bakayım bitmiş mi?
Bit. Oy.
Bilmem.
Çalgıcıyım ben. Oğlum ne oldu lan?
Müzik kutu.
Geldi mi yoksa ben mi anlamıyorum?
Geldi.
Geldi mi? Şu an okey miyiz?
Geldi. Okeyiz.
Oh my God.
Onu da kırma ne olur.
Oğlum kırmışlar anne ya.
Sinep'te yakaladım. Bir de yatağın üstünde benim çarşafın üstüne falan koymuş, öldürecektim onu.
Köpek suratlı.
Şapkası yoktu. Şapkası nerede dedim. Onun şapkası zaten yoktu. Kırmış mı? Yatağın içinde Snap'inde görürsün.
Mehmetciğim.
Aldır aynısını.
Aldır mı?
Aynısını bulsun.
Mehmet de bunu alacak kadar yoktur bence.
Ceza. Bundan sonra da yapmaz.
Ceza. Evet bundan sonra.
Snap'i karşına çıkar görürsün. Boğuşmuş resmen.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Tamam. Koydum sana Mehmet. Şimdi izle. Evet.
Karşına çıkar TikTok'ta. Videoda.
Karşıma çıkar mı TikTok'ta?
Tabii ben gördüm, videoda gördüm çünkü.
Tamam tamam. Hani bir tane bak. Yap bir tane sana. Koydum sana Mehmet. Şimdi izle.
Çocuğu ver de yerine götür.
Çocuğu al götür anne. Al arkaya götür.
İyice kıracaksın.
Arka yerine koy. Ben
Tamam, ben onu Mehmet'e yarın
şu arkaya koy arkaya. Şuraya koy hem gözüksün.
ben götüreceğim.
Tamam ver ben koyayım.
Yavaş koy.
Ya o çocuğun boynuna ne yapmışlar? Oy!
Mehmet.
Oy
Mehmet izliyordur. Mehmet öldürecek.
TikTokçu yapacağım arkadaşlar. Zaten var TikTok uzaylı gibi yaşına çıkmıyor.
Düşerse boynu kırılır.
Düşerde.
Mehmet'i öldüreceğim. Mehmet'i öldüreceğim.
Mehmet kendini öldürmüş. Bunların bir tane daha alması lazım.
Alacak mecburen.
Kendi kendini, kendi bacağını sıkmış salak.
Evet. Çünkü kanıtları var. Yaren de çekti videosunu.
Tamam o zaman sıkıyor.
Düşebilir bence oradan.
Salak ya.
Düşer.
Ben o yüzden evden kaçmış. Ben de diyorum niye evden kaçıyor? Evet.
Bence onun şapkasını giydirirken fark etti.
Helyum gazı çektim de arkadaşlar sesim yerine geldi şimdi. <clears throat>
Bakayım gelmiş mi?
Au.
Küçük bir parça nakarat alayım.
Küçük bir Küçük bir nakarat mı?
Hı hı.
Ben bitti. Küçüktü.
Of be.
Of be. Espri lan bu. <laughs> Böyle yapıyor. Of be. <laughs> Böyle yapıyor. Of be. Of be. Espri lan bu. 08 teşekkür ediyorum abone için. Ahmetcan 06 teşekkürler asa için. Arkadaşlar. Of of. Team Jerk teşekkürler. Dertlendim ya.
Elimle yeme kargo açtım. Elimle yeme çatal bıraktım. Çatal bıraktım.
Elimle elimi nereden gördün?
Gördüm ben.
Nasıl gördün? İçerideydi, nasıl gördün?
Yayın.
Annem hile açmış.
Lütfen.
Nereden bildin elimle yediğimi?
Yayını açtım, yayın üstüne.
Annem hile açmış, yalan söylüyor. Annem wallhack açmış. Duvardan duvara görebiliyor.
Çatalla ye lütfen.
Hile, hile!
Çatalla. Kargo açtım.
Ama çatalla yedim. <laughs> Oh. Jöle. Bana tam jöle ya. Nomik. Jöle.
Mehmet sen bittin.
Yani anne, çocuklar Mehmet'e jöle diyor.
Ben de saçını boyat dedim evden çıkınca.
<laughs> Saçını boyat demiş. Salata en sevdiğim. Evet evet. Evet. Oh lan dedirtiyordun aslında. Meçhul dedirtiyor ya kadın. O hayvanı dedirtmiyor. Öyle denir mi? Kadın kötü oluyor kötü. Vallahi bak o hayvanın ismi söyleyince kötü oluyor. Evet. Arkadaşlar. Bu böyle kısa bir yayındı. Ben sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Sizi çok da seviyorum. Kendinize çok mükemmel davranın.
Bir tane kutu daha açsaydın.
Özünüze de cici bakın. Bir tane daha mı kutu açayım?
Bir tane daha kutu aç bence.
Ben kapatsaydım ya.
Bitecek gibi değil ama.
Bir tane daha mı kutu açsak?
Evet.
Kargo aç diyorlar. Vallahi yemin ederim kargo aç dedi direkt.
Aa, bugün geldi bak bu.
Hangisi bugün geldi?
Mini minnacık.
Mini minnacık mı?
Yani hemen açabilirsin.
Ver bakalım neymiş o? <laughs> Dedeler gibi bakmadın mı?
Yo yo, slime yapmayacağım. Ben iğreniyorum arkadaşlar. Vallahi kusasım geliyor. Tek başka birinin sümüğü gibi. Özel oku yazmış, bir tane de şey bırakmış. Bu kadar. Tamam, ben bunu özel okuyorum zaten bunları. Şey yapmıyorum. Tamam hadi lan, hadi bir tane kutu açıyorum sizin için, hadi bakalım. Bu büyük değil mi? Dur bakalım bu neymiş? Çantamın kanadı var. Emre teşekkürler asa için. Oo, mighty. Pushed. Push diyor normalde, benim ağzım bozuk olduğu için öyle diyorum. Ne açayım? Aa, bıçağımız vardı. TikTok bıçak gösterince şey yapıyor. Neyle keseyim? Ağzımla mı kemireyim? Aha. Gene plaka geldi gene. Spotify şeysi. Bakalım gene ne geliyor. Hayallerinden ve isteklerinden vazgeçme. Asla pes etme, umarım beğenirsin. Yüzünü güldürebildiysem ne mutlu bana. Bu ne? Gül ki sevgilim yazmış Oğuzhan Koç. Oğuzhan Koç gül ki sevgilim. Böyle göndermiş. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Böyle bir dursun. Şöyle koyalım kenara. Evet. Hilal Aydoğdu'cum teşekkür ederim. Şimdi rahatlama seansına hazır mısınız? Au, babam kızdı. Çok iyi lan. Canım bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Yatacağım uyuyacağım şimdi.
Çocuklar mesaj atmışlar, bana selam söylemeni istiyorlar. Aleyküm selam.
<laughs> Nasıl, ne dedi? Ne dedi az önce anne? Çocuklar bana selam söylemeni istiyorlar. Aleyküm selam. Nasıl ya? Dur. Çocuklar bana selam söylemeni istedi. Aleyküm selam. Ay ben düşeceğim, öleceğim. O haberde bayılan adam gibi. Ay ben böyle... Ay ben bittim ya. Ama ne dedi?
Ama çocuklar yorum yapıyorlar.
Allah aşkına bir daha gel. Ne dedin? Bir daha söyle.
Çocuklar yorum yazmışlar.
Ne yazmışlar?
Ne olursun Tülük anneye selam söyle. Tülin teyzeye selam söyle. Tülin teyzeye selam söyle.
Oo, anladım.
Onları gördüm. Ben de aleyküm selam. Çok teşekkür ediyorum.
Anladım. Tamam.
Okey.
Ama beynim yandı bir an. Ama yanması da normaldir yani.
Dustin.
Ne?
Dustin happen.
Dustin happen. Evet. Şöyle bir kutu var. Bu kutuyu da açalım, bitirelim arkadaşlar. Üstünde dikkat kırılabilir yazıyor. Ha, kalbim deyip aynı espriyi 1 milyon kez yapmayacağım.
Onu beklediniz biliyorum. Ama beklemeyin. Ben arkadaşlar aklınızdaki bazı düşünceleri biliyorum ya. Vallahi biliyorum yani. Ne düşündüğünüzü tam olarak değil ama. Oo.